Yıllardır uyumuşum, bir rüyaya dalmışım, yalan dolu sözlere nasıl da inanmışım. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı. Sevdanın ateşine de düşmem daha peşine. Artık sevmem bir daha, döndüm kendi işime. Sevdanın ateşine düşmem daha peşine. Artık sevmem bir daha, döndüm kendi işime. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili de İstanbul'da kalmadı.